Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. 5. Şenol Güneş dönemi hayırlı olsun diyerek başlayalım. Bu videoda da 5. Şenol Güneş dönemine dair beklentilerim, umutlarım, şüpheli olduğum konular, taraftarın bakışı, biraz bunlara değinmek istiyorum. Ama öncelikle süreçten bahsedelim. Abdullah Avcı ile yolları ayırma kararı alındı ve iki tane doğal aday oluştu. Tekke ve Şenol Güneş. Bunun da zaten ilk yazanlardan bir tanesiydim. İkisi de görüşüleceğini ve ikisine de açıkçası sıcaktım. Çok kısa bir Tekke'den de bahsetmek isterim. Çünkü işte hazır değil diyen oldu, çok gelmesini isteyenler oldu, gelmediği için üzülenler oldu. Bunlar gayet normal ama ben şu özellikle hazır değil muhabbetiyle ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum. Yani illa bir şampiyon hoca veya çok başarılı bir hoca Trabzonspor çalıştırmak zorunda değil veya doğru isim illa kariyerli bir hoca olmuyor. İşte bunu Türkiye'de de Avrupa'da da geçmişte de şu anda birçok örnekten bence söyleyebiliriz. Yani birçok örneği vererek ki Fatih Tekke'nin gerçekten son dönemi, son 2-3 yılı gerçekten Süper Lig ölçeğinde de başarılıydı. Yani Trabzonspor'un efsanesi olmasa bile doğal teknik direktör adaylarından bir tanesiydi ki işte hazır değil diyenlere şunu da söylemek isterim. Yani Ünal Karaman da Trabzonspor'a geldiğinde bir başarısı teknik adamlık açısından hani büyük bir başarısı yoktu ama takımın çevresini değiştirdi. Bütçe küçültmemize rağmen iyi futbol oynadık. Sonuçta başarılı bir dönem geçirdi. Sergen Yalçın örneğini verelim. O da Beşiktaş'a gelmeden önce Tekke'den daha iyi bir kariyeri yoktu. Yani Beşiktaş'ta herhangi bir şampiyonluğu varken gelmedi ve şampiyon yaptı kulübünü. Şenol Güneş, ilk geçmişe dönelim. Şenol Güneş Trabzonspor'a geldiğinde bir teknik adamlık başarısı yine yoktu. Trabzonspor'la o da bu işlere girdi. Fatih Terim için de bunu söyleyebiliriz. Biraz geçmişe, çok geçmiş bu derseniz biraz geçmişe gidelim. Zidane Real Madrid'le kazanmadı, kupa kalmadı. Guardiola Barcelona ile kazanmadı, kupa kalmadı. Hadi onlar da geçmiş. Günümüzde kim var derseniz de Arsenal'ı Arteta çalıştırıyor. Bayern Münih Kompany çalıştırıyor. Ne bileyim Dortmund'u Nuri Şahin çalıştırıyor. Yani bu bazı kulüplerin yapılarına uygun kişiler vardır veya bir potansiyel göstermiştir hoca. Bu tercih edilebilir. Yani şunu da demek istemiyorum tabii ki. Başarısı olan kariyerli bir hoca da başarılı olabilir ama burada birçok faktör var. Şenol Güneş'in Trabzonspor için artıları eksileri vardır. Fatih Tekke'nin vardır veya ne bileyim Edin Terzic'in ismi geçti. Onun vardır artıları eksileri. Ama burada bence iki isim de mantıklı ve makuldü. Ben Tekke'yi daha çok istiyordum ama Şenol Güneş'i istemediğim anlamına da gelmiyordu bu. Ben Şenol Güneş'in gelmesine de gayet mutlu oldum. Tekke de bugün olmaz yarın olur, yani olacaktır da bu. Dolayısıyla hoca da umarım bu süreçte çok üzülmemiştir. Çünkü onun üzülmesi bizi de üzer. Yani Fatih Tekke bizim gerçekten her şeyimiz, çok sevdiğimiz bir insan. Trabzonspor'un gerçek efsanelerinden bir tanesidir. Umarım hocanın motivasyonu düşmeyecektir. Onun her zaman arkasındayız ve destekliyoruz zaten. Bunları Tekke ile ilgili söylemek istedim ve şimdi Şenol Güneş dönemine geçelim. Şenol Hoca'ya geçelim. Önce şöyle kısa bir belki özetle başlamak gerekirse Şenol Güneş bizim hayatımızın herhalde Trabzonsporluların hayatının hep önemli noktalarında olmuş bir isim. Zaman zaman çok sevdik, çok bağrımıza bastık, çok büyük bağ kurduk. Zaman zaman kırıldık. Özellikle bu son döneminde kırgınlıklar daha fazla ortaya çıktı ama hep hayatımızın önemli noktasında olmuş bir isim. Şahsen ben o kırgınlıklarda bile eleştirdiğimde, ki eleştirmişimdir, eleştirdiğimde hep yutkunarak eleştirmişimdir. Çünkü geçmişte de gerçekten çok güzel hatıralar var. Yani bu sebep. Çünkü bu insanlar bu kulübe gerçekten çok fazla emek vermiş insanlar. Yani kulübün kuruluşundan itibaren olan insanlar bunlar. Yani bunlar az buz işler değil. Çok fazla şampiyonlukları vesaire başarıları olan isimler. Dolayısıyla bunları da bazılarına teknik adamlık döneminde şahit olduğumuz için hep eleştirirken de bir yutkunmuşuzdur. Ama o zamanlarda neden eleştirdiğimizde sebepleriyle söylemişizdir. Şimdi şundan da bahsetmek istiyorum. Şenol Güneş'i tekrar Trabzonspor yedek kulübesinde görmek beni mutlu edecek. Ben Şenol Güneş'in tekrar Trabzonspor teknik direktörü olmasına sevindim. Hocanın bence bir kere daha bunu yaşaması gerekiyordu ve bence bu anlaşılabilir bir şey. Yani bu beni mutlu etti ama burada tek kişi, yani benim ne düşündüğüm çok da önemli değil. Bunu şu sebepten söylüyorum. Eğer hocayı taraftarın ve camianın büyük bir kısmı, büyük bir çoğunluğu istemiyor olsaydı, ben canımdan da çok seviyor olsaydım yine doğru olmaz derdim gelmesi. Çünkü taraftarı ve camiayı tamamen karşına alarak, yani çok büyük bir kesimini karşına alarak yeniden bir şeye başlamak çok doğru değil. Sorunlar getirirdi ama istemeyenler var. İstemeyenlere de bence saygı duymak lazım ama istemeyenler bence çoğunlukta değil azınlıkta gibi görüyorum. Dolayısıyla ve işte arada kalan da çok fazla insan var. Onların da hoca bence gönlünü alacak. Yani hoca Trabzonspor'la ilgili konuşmaya başladığı ilk andan itibaren bence biraz yani negatif bakanların yelkenleri suya inecektir. Tabii ki tamamen karşı çıkanlar da var. Onlara da saygı duyuyorum bu arada. Yani %100 taraftar zaten memnun edemezsiniz. Yani yapacak bir şey yok ona da. Ama hoca bence Trabzonspor'a dair konuşmaya başladığı ilk basın toplantısında ne bileyim bir açıklaması yayınlanır, bir şey olur. Yani direkt bence biraz ilk negatif bakanların veya aradaki bağ kopanların da tekrar hocaya karşı pozitif şeyler hissedeceğini düşünüyorum. Gerisi zaten saha sonuçlarıyla alakalı. Şimdi böyle bir özet yaptıktan sonra da Öncelikle tereddütlerden başlayayım. Şimdi Trabzonspor kulüp yapısı gereği zaten teknik direktörlerin başarılı olmasının çok zor olduğu bir yer. Genelde Trabzonspor çalışan teknik direktörler bıraktıktan sonra başarısız olarak adlandırılmış. Yani bu %90 böyledir. Neden? Çünkü geçmiş başarılarından ötürü, kulüp yapısından ötürü, taraftar profilinden ötürü, birçok şeyden ötürü başardıkları ama tabii ki bunlara sebep oluyor. Her zaman başarı bekleyen bir kulüp. Ama kulüp yapısı gereği yönetiliş şekli olarak da başarıya ulaşması çok kolay bir kulüp değil. Çünkü kendisinden daha büyük bütçeli takımlarla yarışıyor ve onların hedeflerini hedefliyor. Dolayısıyla bu kulüpte başarılı olarak adlandırılmak çok zor ama ve olay sadece teknik direktörde bitmiyor. Ama sonuçta bir başarısız bir dönem geçirildiğinde genelde teknik direktör üzerinden yorumlanıyor. Böyle bir durum, böyle bir gerçek var. Ama ben burada da şuna bakıyorum. Ben genelde de hep buna bakarım. Gününün şartlarına. Şimdi atıyorum 4 ay sonra hoca çok başarısız oldu diyelim. Gelmeyecekti, gelmemesi gerekiyordu diyenlerin sayısı artacaktır. İlk baştan bunu diyenleri anlayabilirim ama gelmemesi gerekiyordu. Yani başarısız olduktan sonra bunu demek kolay. Ama ben günün şartlarında doğru bir tercih olduğunu düşünüyorum ve 4 ay sonra da böyle düşüneceğim bence. Ya benim bu fikrim, ya bu konuda tutarlı olacağımı düşünüyorum ve o günün şartlarına göre performansı vesaire değerlendirmek lazım. Bundan bir bahsedeyim. Yine tereddütlerimden bir tanesi. Şimdi hoca her zaman başarılı oldu. Her gittiği kulüpte bir etki yarattı ama 5 sene önceki haliyle şu an aynı mı? Mesela 5 sene önceki teknik direktörlüğüyle şu anki aynı mı? Buna emin değiliz. Çünkü bazı teknik adamlar güncelleyemeyebiliyor kendini veya işte futbolun değişimine ayak uyduramayabiliyor. Evet, Beşiktaş'ı daha yeni çalıştırdı. Sonra milli takım vesaire bunlar da oldu ama bu arada Beşiktaş'taki son dönemde çok başarısız bulmuyorum. Onu da söyleyeyim yani. Sadece son sezon başlangıcı kötüydü. Ondan önceki sezon iyiydi ama bu bende bir şüphe. Çünkü futbol gerçekten son 4-5 yılda herhalde ondan önceki 15 yıla göre daha fazla değiştiğini düşünüyorum ben. Bunu tabii ki hep beraber göreceğiz. Bu tereddütlerimden bir tanesi. Yönetimle ne kadar uyumlu olacak? Bu da çünkü bence tereddüt edilmesi gereken noktalardan bir tanesi. Çünkü Şenol Güneş genelde yönetimlerle çok fazla iyi anlaşabilen kişi değil. Bu sebeple aracılar bence önemli rol oynayacaklar. Şenol Güneş'in de çünkü rahat olarak çalışması lazım. Yönetimini de zorluk çıkarmaması lazım. Yani oradaki bağı kuracak kişiler bence önemli. Aynı zamanda şunu tabii ki söylüyorum. Hani taraftarla bağ kurması filan. Hani ben taraftarın gönlünü alacağını düşünüyorum ama bu benim yorumum. Olası bir kötü başlangıçta, kötü gidişte taraftarın reaksiyonu ne olur? Nasıl biter, bir bölünme olur mu olmaz mı? Bunlar da ayrıca merak ettiğim konular. Yani tabii ki insanların Tepkilerin de bir sebebi var. Özellikle son milli takım dönemi, işte Beşiktaş'taki bazı açıklamaları falan. Ben Beşiktaş'ı çalıştırmasına vesaire bunlara çok takılmıyorum. Yani bence bu olabilirdi. Oldu ve başarılı da oldu hoca ama hoca İstanbul'dayken, işte Beşiktaş'tayken veya milli takımdayken haksızlığa uğradığında bile birçok Trabzonspor taraftarı, ben sosyal medyada görüyordum, hocaya haksızlık edildiğini söylüyordu, savunuyordu. Gerçekten Beşiktaş çalıştırırken de, milli takıma çalıştırırken de bazı taraftarlarımız değer verdiği için hocaya onu savundular ve yine sevgilerini gösterdiler. Ama hoca bence Trabzonspor taraftarı bunu yaparken o sevgiyi görmezden geldi ve insanları kırdığı anlar oldu. Bunlar olmadı değil ve işte bu son buluşmada belki bu kırgınlıkları onarma açısından da bir fırsat olacak. Yani ben böyle bakmak istiyorum. Tereddütlerim veya işte hani geçmişe dair bazı olumsuz gördüğüm durumlar bunlar ve bunlar bence gerçekler. Şimdi pozitif taraftan, yani gelmesine sevindiğim noktalara geçersek, yani bence çok önemli. Hoca Trabzonspor'daki 93-97 arası çalıştırdığı dönemden itibaren bence Türkiye'deki en iyi futbolu oynatan teknik adam. Yani benim için bu böyle ki bunu örneklerle de söyleyebiliriz. 93-97 arası Trabzonspor kadrosu, o kadro efsane bir kadro ve gerçekten gümbür gümbür oynayan bir takım. Sonrası milli takım, dünya üçüncüsü, Türk futbol tarihinin en büyük başarısı. O dönemki işte grup eleme maçlarını falan filan onları da hatırlıyoruz. Yani sadece Dünya Kupası değil. O Dünya Kupası'nda da biz playoff'ta neredeyse direkt gitmeye yakınken playoff'ta da Avusturya'ya 5 falan atıp gitmiştik. Ondan sonraki tekrar Trabzonspor dönemi yine gayet iyi futbol oynatmıştır. Geldiği gibi takımı etki etmiştir. Seul'de, Kore'de filan hocaya pankart filan açılıyordu. Yani öyle sevilen bir isim. Sonra zaten 2009'da tekrar geldi. Kupalar var. 2011 var. Yani 82 puanla bizim tabii ki şampiyon olarak gördüğümüz ve ertesi sezon Şampiyonlar Ligi'nde de o kadar dağılmış bir takımla neredeyse son maçta, son dakikada rakip maçtan gol gelmese gruptan çıkıyorduk. Yani o dönem için düşünün. Kadroyu falan da hatırlayın. Bu da başarı. Bursaspor dönemi, Bursaspor mükemmel, ligdeki en iyi top oynayan takımlardan bir tanesiydi. Bütün oyuncuların birçok oyuncusu kariyerinin en iyi sezonunu geçirdi Bursaspor'da. Böyle bir dönemi var. Ardından Beşiktaş, şampiyonluklar, Şampiyonlar Ligi başarıları falan filan. Yani gidip de herhalde sonraki Beşiktaş dönemi işte geldiği gibi yine etki yaptı. Milli takım, o takımı Euro'ya o kadar net bir şekilde götürmek gerçekten başarıydı. Dolayısıyla hem iyi futbol oynatıp hem de gidip de etki yaratmadığı bir yer daha olmadı. Trabzonspor'da tabii ki bunu bekleyeceğiz. Bu bence çok pozitif bir şey. Kadroda tabii ki eksikler var. Yok değil. Ama bu kadro kötü bir kadro değil. Yani ben bu kadronun kötü bir kadro olduğunu düşünmüyorum. Defansında da iyi isimler var. Kalesinde de var. Orta sahasında da var. Hücum hattında da var ve bir iki transfer daha geleceği söyleniyor. Bu kadro eksikleri olan bir kadro ama biz çok transfer oburlu olduğu için biz de en ufak bir problemi yani içeriden çözmek yerine hep yeni transferle çözmeye çalışıyoruz. Böyle bence bu bir şımarıklık noktasına geldi bence bizde ve kabul edilir bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama eldeki kadro iyi, yani verim alınabilecek bir kadro. Yarın bir gün atıyorum Draguş'un, ne bileyim işte örnek olarak söylüyorum, Ozan Tufan'ın, işte Pedro'nun falan performansı arttığında aa iyi topçuymuş bu diyebileceğimiz bence isimler olabilir. Hocadan beklentilerimden bir tanesi de bu. Ve bu konuda eldeki oyuncudan verim alma, eldeki kadrodan verim alma konusunda da bence Türkiye'de bir numarada Şenol Güneş. Şimdi bir saymaya başlasam böyle 20 tane oyuncu sayarım. Kariyerinin en iyi dönemini Şenol Güneş'le geçiren ve katma değer katıp satan ki Beşiktaş'a Cenk Tosun satışı falan bir sürü satış, oyuncu satışı sayabiliriz. Beşiktaş'a o anlamda da çok para kazandırmış. Ya Duško Tosic'ten adam Şampiyonlar Ligi stoperi yarattı. İşte Oğuzhan Özyakuplar, Fernando Ağlar, Volkan Şenler, o Ozan Tufanlar, Bursaspor kadrosu, işte Kolmanlar, Selçuklar. Yani ya Çale ile Serkan Balcı oynuyordu o takımın beklerinde. Egemen Korkmaz bence Trabzonspor dönemi inanılmazdır. Yani kalecilere de dokunmuştur her zaman. Forvet oyuncuları zaten hep gol kralı. Ve Trabzonspor'un buna çok fazla ihtiyacı var. Trabzonspor'un eldeki oyuncuları değerlendirmesine, eldeki oyuncudan verim almasına, bu oyuncuları belki parlatıp satmasına, zaten eldeki oyuncudan verim aldığınız zaman zaten bu sizin saha içinde de daha fazla başarılı olmanızı sağlıyor. Bunlar da bir araya gelince bu sefer satıp para kazanma ihtimaliniz de oluyor. Trabzon şu an Avrupa geliri yok. Gelirleri TL. Yani üstüne oyuncuları yollamak için para falan veriyoruz. Yani bu mecburidir arkadaşlar. Bakın yarın bir gün bir şey olur. Yine borçlar artar. Paraları ödeyememeye başlarız. Ondan sonra şey durumuna düşmeyelim. Arkadaşlar bu bütçeyi yarı yarıya indirmemiz lazım. Yoksa sürdüremeyeceğiz bu işi denilecek noktaya. Bence noktanın ucundayız. Bunların olmaması için, o sürdürülebilir yapıyı devam etmesi için oyuncu parlatıp satma işleri gerçekten çok önemli. Allah'tan bu sezon bunları yapabileceğimiz transferlerde yaptık. Hakkını da verelim o anlamda hem yönetim hem scout ekibin. Umarım bu oyuncuları parlatıp hem katkı alıp hem de satma şansımız olur. Ya hoca Engin Baytar'dan, Quaresma'dan bile istikrarlı verim almıştır. Yanlış anlaşılmasın. Engin Baytar benim Trabzonspor'da yeteneğini en çok beğendiğim futbolculardan bir tanesi. Bence mükemmel futbolcuydu ama ne kadar arıza bir tip olduğunu hatırlarsınız. Yani hocaya oyundan çıkarken ana avrat küfretti. <laughs> Hoca ertesi maç toplantısında videosunu açmış tüm takımın önünde. Burada ne diyorsun Engin? Bir anlat bakalım falan filan demiş. O şekilde bağlamış. Ya Quaresma her oyundan çıktığında hocaya trip atan falan böyle enteresan bir adamdı. O baba maba diyor yani. Yani Quaresma'dan bile verim almıştır. Öyle arıza bir tip. Takımımızda öyle arıza biri var mı bu arada? Yok herhalde. Çok arıza biri de yok ama demek istediğim oyuncudan verim alma konusunda iyidir ve hep şey der hoca. Oyuncuda yetenek vardır. Hani biz zaten var olan şeyi ortaya çıkartıyoruz. Hani zaten bir tıraşlıyoruz oyuncudaki fazlalıkları. Onda var olan şeyi ortaya çıkartıyorum ben. Benim yaptığım şey bu diyor. Oyunculara özgürlük tanıma konusunda filan da bu anlamda Şenol Güneş gayet iyi bir teknik direktördür diyelim. Ya sonuçta bu tercih herkesi %100 tatmin etmeyecek. Her tercih için bu böyle. Ben dolayısıyla işte futbolcu tercihlerine de, yönetimlerin tercihlerine de, oyun tercihlerine de futbolda böyle bakıyorum. Artılar eksilerden fazlaysa tercih doğrudur. Bence böyle bakmak lazım. Şenol Güneş tercihinde de artılar eksilerden bir hayli fazladır. Denemeye kesinlikle değerdir. Hoca da bence bu şansı bir kez daha hak ediyordu. Ben de hocayı tekrar Trabzonspor'da yedek kulübesinde görmek istiyorum. Ayrıca şunu da söyleyeyim yani hani uzun süredir benim hissiyatım buydu. Benim gibi düşünen de bence birçok kişi vardı. Ya hiçbir şeyin düzelmeyeceğini ve sürekli zaman kaybettiğimizi düşünerek Trabzonspor maçı izlemek bir ızdırap gibiydi. Gerçekten çok zordu. Yine takımın kazanmasını istiyorduk. Mesela Avrupa'dan elendiğimizde ben gerçekten kahroldum ve hala da onun üzüntüsünü çekiyorum. Keşke bu sezon Avrupa'da da olsaydık. Yani orası ayrı ama bu ızdırabı çekerken de iyiyken iyi, kötüyken kötü. Takım iyi oynadığında da iyi de yine diyebiliyorduk. Ama bunu derken de en baştan beri geleceğe ümitli bakmadığımızı söylüyorduk. Bu yine böyle olacak. Hocanın iyi yaptığı şeylere iyi diyeceğiz. Kötü yaptığı şeylere yine kötü diyeceğiz. Yani bunu yapmak, ya olanı söylemek en kolayı. İnsanlar çok biraz hani adamcı olabiliyor. Ben hiç o noktada olduğumu düşünmüyorum. Bu şekilde bazen eleştiriler geliyor işte. Yani hain main. Neyse tamam, bunlara girmek <laughs> istemiyorum şimdi. Çok da böyle bu konulara boş verelim artık. Neticesinde en azından Sengalen maçından sonraki halime göre çok daha mutlu ve umutluyum ve bu hisleri de Trabzonspor takip ederken bu hisleri yaşamayı da özlemişim. Bundan sonra çekeceğim maç önü videoları da daha hevesli olacak. Rakipleri izlerken de daha hevesli olacağım. Trabzonspor maçı izlerken de o koltuğa daha bir başka oturacağım. Yayınların da bundan sonra daha pozitif ve güzel geçeceğini düşünüyorum. Ya üzülürken bile En azından o Trabzonsporluk hissiyatı uzun süredir hissizleşmiştik biz. En azından o geri gelmiş olacak. Ben bundan dolayı da açıkçası mutluyum. Şenol Güneş'e, hocamıza ve Trabzonspor'umuza bundan sonraki süreçte başarılar dileyerek videoyu burada noktalıyorum. Sizler de kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı tabii ki de bekliyorum. Hoşça kalın.